Yapacağız.
Su boyayla bunu boyayacağız.
Arkadaşlar bakar mısınız? Aldığımız oyuncak poşetinde böyle resimler gördü Asya ve dedi ki anne bunları boyayalım dedi. Ben de çok mantıklı olur dedim. Hadi o zaman boyayalım.
Benim de artık annem gibi güzel fikirler buluyorum değil mi anne?
Ben bunu mu alayım? <laughs> Evet, bu fikri Asya buldu. Hadi o zaman başlayalım. Ben bunu mu yapayım?
Ben ama.
Tamam, sen bunu yap, ben şunu yapayım. Fırçalarımızı bir ıslatalım. Hangisini boyasam acaba ben ya?
Ben bu.
Şu bulutu böyle kuru kalemle boyadık ama onu değiştirelim. Onu maviye boyayacağım.
Ben de koyu mavi.
Tamam, sen de boya. Aa Asya, şurada senin sevdiğin resim var. Baksana. Şurada. Değil mi?
Hı hı.
Gökkuşağı.
Bahar gelince de bundan çıkacak.
Evet.
Anne belki rokete de bineriz.
<laughs> Hı.
Değil mi?
Bulutu mavi yaptım. Hadi sen de boyamaya başla anneciğim.
Beyazı nasıl göreceğiz? Ben hmm, gökkuşağı boyayacağım.
Tamam. Dikkatli bir şekilde boya.
Ben şöyle boyamak istiyorum.
Ben de şöyle pembe alayım. Şu yıldızı boyayayım.
Anne bak hiç taşıyamıyorum.
Aferin sana.
Ay, ay,
Anneciğim taşabiliyor çünkü bu bez çanta ya. O yüzden böyle şey yapıyor, birazcık akıyor gibi oluyor. Hı.
hep boşluklar kalıyor.
Bir de benim fırçamın ucu büyük ya. Resimlerde küçük küçük yapması zor oluyor.
Benimki taşarak oldu. Değil mi anne?
Biraz öyle olmuş.
Hmm, beyaz, beyaz. Ya da kahverengi. Çünkü anne ben gökkuşağı renkli renkli yapacağım o yüzden. Tamam.
Tamam anneciğim.
O biraz taşık oldu ve de sulu. Çok sulu oldu benim. Aa! Çok sulu olmuş anne.
Niye bu kadar sulu yaptın?
E canım öyle güzel anne. Sen kendi içine bak.
<laughs> Allah Allah. Çok saçma oldu. <laughs> Ay çok komik.
Kim? Sen onu mu boyadın?
Hı hı. Seninkine bakayım. Dur bakayım, elini çek. Evet, seninki de bu arkadaşlar. Bir de şurada açık renkler yap canım biraz daha.
Tamam, kırmızıya batıracağım.
Tamam.
Turuncuya batırdı annem de. Şurayı da. Bakın arkadaşlar. İyi mi gidiyorum?
Çok güzel gidiyorsun. Aslında aslında kuru boyayla yapsak daha iyi olurdu biliyor musun anneciğim?
Hı hı.
Sen istedin böyle sulu boyayla yapmayı. Kuru boya boyardı bunları.
Anne ben böyle suyunu akıtacağım. Tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hem de böyle. Böyle.
Sıçratma da kanepelerimize falan.
Tamam. Örtülerimize balan.
Evet.
Aralıklar bırakmıştım oradan onları da.
Hı. Tamam.
Öf.
Çok sulu sulu yapma anneciğim. Akar. Çünkü emmiyor. Boyayı emmiyor.
O zaman şöyle batıralım. Bak anne bu, bu, bu sehpaya aktı.
Başka başka başka.
Benim gökkuşağım ilk bu.
Bulutlarını da boya. Başka renklere.
Anne bulutlar beyaz olur. O yüzden beyaza. Suyu bir kenara çeksem miydi? Buraya.
Tamam, dursun ortada, dursun ortada. Ortaya koysana şaşkın.
Hı.
Tamam, burada gözüküyor. Burada resim yok ki. Burada yazı var sadece.
Hı.
Hı?
Pembe oldu.
Güzel temizle fırçanı.
O da kırmızı. Bir temizleyeyim. Oo. Baba iyi gidiyor muyuz videolar? Ana bak rengi morumsu gibi bir şey oldu.
Evet anneciğim. Tamam ama bak başka yerlere sıçratıyorsun. Ve evet arkadaşlar, burada size yaptığımız, boyadığımız resimleri gösteriyoruz. Çok değişik bir etkinlik oldu bizim için. Hem eğlenceli hem zordu ama farklı ve güzeldi.